Evet, Katar krizini ele alacağız sevgili izleyenler. Her gün yeni bir gelişme yaşanıyor. Her gün yeni bir diplomasi adımı atılıyor. Peki gerçekten işe yarıyor mu bu adımlar? Biraz kriz durdu diyebilir miyiz ya da derinleşiyor mu? Arel Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Uğur Özgöker bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Özgöker yayınımıza.
Hoş bulduk Pelin Hanım.
Evet, Orta Doğu'da sular durulmuyor gerçekten. Sürekli gündemimizde oluyor Orta Doğu. Şimdi de Katar'la birlikte gündemimizde Körfez ülkeleri. Bir ambargo uygulanıyor. İşte haberlerimizde detaylı bir şekilde veriyoruz. Çok fazla geçmişine uzanmayalım isterseniz. Şimdi baktığımızda işte ihvan deniliyor. Müslüman kardeşler, teröre destek veren bir Katar imajı çiziliyor. Suudi Arabistan ve yanındaki ülkeler tarafından, Birleşik Arap Emirlikleri de başta olmak üzere. Bir taraftan da tabii biz her zaman için bu gösterilen sebeplerin arkasında farklı sebepler arıyoruz. Çünkü neden zamanlamaya bakıyoruz. Bazı gelişmelerin akabinde bunun olması, bu tarz olayların yaşanmasına bakıyoruz. İşte Amerikan Başkanı'nın ziyaretinin zamanlamasına bakıyoruz. Yapılan silah anlaşmalarına bakıyoruz.
Evet.
Ya da Katar'ın kuzey sahası olarak gördüğü İran'la ortak rezervlerini geliştirme yasağı koymuştu. Öncesinde bu yasağı kaldırdı ve artık Katar doğal gazda da büyük bir atılım yapacak var olandan. İşte bu konuda da rakipleri Amerika, Avustralya ve Rusya.
Evet.
İşte 3 Nisan 2017'de çıktı bu kararda. Artık doğal gaz üretimine açılacak kuzey sahası İran'la birlikte. Şimdi bunlar da önemli gelişmeler. İşte Orta Doğu'da özellikle bir sorun çıktığında hep bir enerji çıkıyor karşımıza bizim.
<coughs> Doğrudur tabii.
Siz nasıl yorumlayacaksınız bu krizi? Sizin için öne çıkanlar nedir? Gerçekten bir terör destekçisi mi Katar ülke olarak? Daha öncesinde neden o zaman bir adım atılmamıştı bu noktada? Yoksa işte bu kuzey sahasının aktif hale gelmesi ve bunun dışında farklı nedenleri de var mı?
Evet.
Buyurun.
Şimdi kesinlikle bana kalırsa Katar terör destekçisi değil. Katar zaten Amerika'nın emrinden çıkmayan Katar emiri, Birleşik Arap Emirlikleri emiri, Kuveyt emiri, Suudi Arabistan Kralı, Fas Kralı, daha önce devrilmeden önce Libya Kralı Kral İdris, daha önce devrilmeden önce Irak Kralı Kral Faysal, şu andaki Ürdün Kralı. Bunlar hep Amerika'nın ve İngiltere'nin emrinde olan adamlardır. Şimdiki yani kesinlikle terörizmle de ilgisi yoktur. Şimdi Amerika, Donald Trump ve Suudi Arabistan ne diyor? İhvan'a destek veriyorsun. Müslüman kardeşlere. Halbuki en çok onları destekleyen onlar da. Orada bir nüans var, onu anlatacağım çünkü Müslüman kardeşlerin başka bir şey, saltanatlara karşıdır.
Dolayısıyla en liberal Arap ülkesi saltanatla yönetilen en liberali Katar'dır. Onun bir korkusu yok. Diğerlerinin korkusu var. Saltanatı kaybetme, iktidarı kaybetme korkuları var. Ama onun dışında mesela diyorlar ki Taliban'ın lideri Katar'da. Halbuki Katar Dışişleri Bakanı diyor ki 2013 yılında Amerika bize talimat verdi. Taliban'ın alın burada besleyin, bunu üst kurun diye. Zaten Taliban'ı kurdurtturan Rusya'ya karşı Afganistan'daki kurdurtturan Amerika. Talebeler diye iktidarda 2016 ondan sonra da gitti onları devirdi. El-Kaide'yi kurdurtturan Amerika şimdi düşman şey yapıyor. DAEŞ'i kurdurtturan Amerika düşman yapıyor. Bu olayların patlanmasının iki olayı var. Birincisi dediğiniz gibi Nisan ayında o yukarıdaki kuzeyde İran'la olan ortak münhasır ekonomik bölgede çıkacak doğalgaz. Bu bölgedeki iktisadi ve siyasi dengeleri değiştirecek. Amerika zaten Donald Trump 8 Kasım'da seçilmeden önce çok sert eleştirilerde bulunmuştu Obama hükümetine ve onun Dışişleri Bakanı ve Başkan adayı Hillary Clinton'a. Siz dedi İran'a olan ambargoyu kaldırdınız. Bütün bölgeyi İran'a bıraktınız. Irak'ı da ona bıraktınız. Teşekkür ederiz ama ben gelince bunu değiştireceğim dedi. Değiştirmeye başladı gördüğünüz gibi. Şimdi Katar İran'la ortak bu doğalgazı çıkartınca bir kere nasırına bastı Donald Trump'ın. Zaten Donald Trump'ın nasırını Amerika'da herkes basıyor. Zaten dışarıya dikkati verip içeride söndürmeye çalışıyor bir. İkinci bir olay oldu. Çok tesadüfi bir olay. 25 tane Katar emirlik ailesinden hanedan ailesi avlanmaya gittiği zaman DAEŞ'in eline düştüler. Bunları DAEŞ'ten kurtarmak için Katar 1 milyar dolar fidye verdi. Yeni 15 gün önce. Vay sen bunu niye verirsin? Bu bizim başımıza da gelmişti. Musul konsolosluğumuzu basmışlardı DAEŞ'çilere. Biz de onları yani bir takım pazarlıklarla kurtardık. Hatta o konsolos şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de milletvekili. Dolayısıyla bu ikisi birleşince bu olay oldu. Şimdi
Yani besliyor dedikleri bu paralar mı? Bu tarz paralar mı?
başka da destek de veriliyor ama sadece Katar vermiyor ki.
Hı hı. Amerika'da PKK, PYD'ye destek vermiyor mu?
Çünkü veriyor. Hatta zaten Amerika verdirttirdi. Yani dediğim gibi Taliban'ı da kurduran, El-Kaide'yi de DAEŞ'te kurduran Amerika zaten.
Hı hı. Hı hı.
Ve Suudi Arabistan'a da Katar'a da Kuveyt'e de destek verin diyen, hatta belki bize de, biz bilmiyoruz ama belki Türkiye'ye de örtülü destek verin diyen Amerika.
Hı hı.
Yani biz onları dinlemek zorundayız. Biz NATO müttefikiz, onlar da. Şimdi Orta Doğu için bir kere Orta Doğu'nun iki tane özelliği var. Dünya enerji kaynaklarının %75'i burada dediğiniz doğru. Ne çıkarsa diyorsunuz enerji çıkıyor. Bütün olay buradan çıkıyor zaten. Petrol ve doğalgaz kaynaklarına hakim olmak. Burası 1916 yılında bundan 101 sene önce Sykes-Picot Anlaşması'yla İngiltere ve Fransa arasında bölüşülmüştü.
Bölüşülmüştü ama Amerika 1955 yılında Eisenhower doktriniyle kendi en yakın müttefiklerini satarak, kendi en yakın Orta Doğu'daki müttefiki İsrail bir numaralı müttefiki, onu sattı. Avrupa'daki İngiltere ve Fransa onları sattı. Çünkü Süveyş kanalı İngiliz-Fransız firmaları tarafından işletiliyordu ta Osmanlı zamanından beri. 1955 yılında Kral Faruk, Batı yanlısı Kral Faruk devrilip onun yerine Cemal Abdülnasır, Baas, Arap sosyalisti, Rusya yanlısı gelince ilk yaptığı iş Süveyş kanalını devletleştirmek oldu.
Hı hı.
Devletleştirince İngiltere, Fransa, çünkü onlar ortaklar, onlar İsrail'le birlikte Mısır'a savaş açtılar. Zaten biliyorsunuz 4 savaşta da İsrail tek başına bütün Arap ülkelerini yeniyor. Şimdi orada Mısır tek başına, başka Arap ülkesi yok. Ve de İsrail'in yanında Fransa, İngiltere gibi dünyanın en güçleri var. Yani bir saatte Kahire'ye girerler.
Hı hı.
Amerika kendi müttefiklerini sattı, kendi düşmanı sosyalist olan Rusya'nın ise Cemal Abdülnasır'ı destekledi.
Hı hı.
Uluslararası ilişkilerde çok önemlidir. Uluslararası ilişkilerde realizm diye bizim bir numaralı teorimiz vardır. Gerçekçilik, menfaat ve çıkara dayanır bu. Bakın kendi dostunu satıyor, düşmanını destekliyor. Sebep ne? Kendisi girdi 1955 Eisenhower doktriniyle Orta Doğu'ya petrolleri ve o bugünden itibaren bütün Suudi Arabistan, Katar, Kuveyt, Birleşik Arap, Körfez ülkelerinin petrollerinin gelirlerinin yarısı Amerika'ya.
Hı hı.
Bu kadar basit. İngiltere ve Fransa'yı kovdu oradan. Şimdi birinci olay bu. İkinci olay, bir de burada mezhepler çatışması var. Mezheplerde İslamiyet'in maalesef iki tane işte Şii ve Sünni şeyi var. Sünni blokunun lideri Suudi Arabistan. Ve bunun altında, hamisi altında Körfez ülkeleri, küçük küçük emirlikler, Yemen, Umman, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Dubai, Mısır, Fas gibi şeyler var ve Türkiye de bu grubun içindeydi.
Hı hı.
Katar da bu grubun içindeydi. Enteresan olan nokta bu.
Hı hı.
Öbür tarafta da Sünni blokta.
Sünni blokta.
Yani biz de buradaydık, Katar da buradaydı.
Hı hı.
Çok enteresan. Öbür tarafta Şia bloku var. Onun lideri İran. Şimdi onun da müttefikleri Irak ele geçirdi. %65'i zaten Şii'dir.
Hı hı.
Suriye zaten baştan beri gerek Hafız Esad babası gerek Beşar Esad, Arap Alevisi Nusayri, onlar da orada ve Lübnan'ın büyük kısmı.
Hı hı.
Arap kısmını, yani Hristiyan kısmı değil de Müslüman kısmı. Dolayısıyla orada da bir Şia hilali var. Şimdi dengeler birdenbire değişti. Türkiye Sünni blokundaydı, Katar Sünni blokundaydı. Suudi Arabistan bütün her şeyin onların lideri olup herkese emir vermek istiyor. Katar bunu dinlemedi. Ne yaptı? İran'la ortak doğalgazı çıkartacağım dedi. Sen mi bunu yaparsın? Hem zaten Amerika Donald Trump'ın başı dertte. İki tane savcı bunun hakkında sen kendi kişisel çıkarlarına ülkenin çıkarlarını karıştırdın.
Hı hı. Hı hı.
Kendi otelinde misafir ettin, şunu yaptın, bunu yaptın. Soruşturmalarla başı dertte zaten.
Hem Amerika'yı çok çok kızdırdı hem de Suudi Arabistan'ı. Sen beni nasıl dinlemezsin? Zaten Katar'a haritada bakarsanız şöyle bir yarımadadır. Her tarafı Suudi Arabistan'dır.
Evet. Evet.
Yani çıkışı, tek çıkışı Suudi Arabistan. Şimdi Katar'ın bir özelliği daha var. Katar'ın nüfusu 2 milyon gözüküyor. Ama 2 milyon kişi var orada da asıl nüfusu vatandaşlık bağlı olan kişi 200 bin. Sadece %10'u. Geri kalan 1 milyon 800 bin kişi Katar vatandaşı değil. Bunun içinde Pakistanlı var, Bangladeşli var, Mısırlı var, Türkiye'li var, değişik ülkelerden var.
İşçi olarak oraya giden vatandaşlar.
Sadece işçi değil, beyaz yakalı üst düzey yönetici. Hatta mesela benim bir ahbabım var.
Hı hı.
Katar'ın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki maslahat güzarı. Büyükelçiden sonra gelen 2 numaralı adam. Benim gibi uluslararası ilişkiler profesörü. Yakın ahbabım, görüşüyoruz, ortak yayınlar yapıyoruz vesaire.
Hı hı.
Hatta Kıbrıs'ta ders, konferans da verdim. Adam Katar vatandaşı değil, Faslı. Yani Katar hükümetini Amerika Birleşik Devletleri'nde temsil ediyor. 2 numaralı adam vatandaşlığa bile almıyor. Başka bir Arap ülke, Fas vatandaşı. Onu bile almıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Katar'ın tabiri caizse tuzu kuru. Şimdi İhvan olayına gelirsek, Müslüman kardeşler olayına gelirsek, yani Suudi Arabistan'ı en çok kızdıran olaya gelirsek, olay şu.
Hı hı.
Müslüman kardeşler çok eski, 1928'de kurulmuş ve eşitlikçi, sosyal adaletçi bir sisteme dayanan saltanatlara karşı, babadan oğula geçme, monarşilere karşı bütün işte bir İslam şeriat devleti kurmak.
Hı hı.
Böyle bir şey kurulduğu zaman ne olacak? Suudi Arabistan kralının bütün krallık şeyleri gidecek. Bütün ailenin trilyonları, milyarlar doları gidecek. Suudi Arabistan kralı gidecek, efendim Kuveyt Emiri gidecek, Birleşik Arap Emirlikleri gidecek, Umman Sultanı gidecek, hepsi gidecek. Dolayısıyla Katar'ın demin anlattığım nedenle de tuzu kuru. Katar'ın zaten nüfusu 200 bin, onun da çoğu zaten kraliyet ailesi, diğerleri de göçmen işçi ve başka ülkenin vatandaşı.
Hı hı.
Katar'da yönetim ele almaz ve Katar Arap ülkeleri içinde saltanatla idare edilen Arap ülkeleri içinde en liberal olanı.
Hı hı.
Mesela El Cezire kanalı var. Arap ülkeleri içinde o kadar özgür bir kanal yok. Gayet güzel. Kendi emirini bile eleştirebiliyor. Gayet modern, Avrupalı CNN gibi, BBC gibi, TVNet gibi liberal bir kanal.
Hı hı. Daha modern bir ülke diyebiliriz diğerlerine kıyasla.
Çok modern, ülkede modern, kadınların sosyal hakları yok. Her bakımdan modern.
Hı hı.
Dolayısıyla İhvan onların saltanatını tehdit etmiyor.
Hı hı.
Ama zaten sosyal adaleti sağlamış kişi başı milli gelirde bak dünyada birinci sırada görünüyor.
Hı hı.
Nasıl birinci sırada görünüyor? Çünkü 1 milyon 800 bin zaten vatandaş değil. Onlara da çok iyi yüksekler veriyor. Onda bir sorun yok ama 200 bin vatandaş muazzam bir petrol doğalgaz geliri var. 200 bine bölünce kişi başı 100 bin dolarları geçiyor, 130 bin dolara geçiyor.
Evet.
Dolayısıyla Katar'ın bir sorunu yok ama Suudi Arabistan'ın sorunu var. Çünkü Suudi Arabistan'da petrolün çıktığı bölgeler Şia bölgeleri.
Artı İhvan, sosyal adaletçi geleceğim diyor. Saltanatı deviri de gelirse buralara, mesela Kral Faruk'u devirdiler 1950'lerde Mısır'da.
Hı hı.
Buraya ne geldi? Arap sosyalistleri geldi. Cemal Abdülnasır geldi. 1967'de Kral İdris vardı Libya'da. Devirdiler. Muammer Kaddafi Arap sosyalisti geldi. Gene İngiliz yanlısı 1958'de Kral Faysal vardı. Irak'ta devirdiler. Baas rejimi, Arap sosyalistleri geldi.
Evet.
Yani dolayısıyla paylaşıldı.
Peki o zenginlik paylaşıldı mı bu değişimler olduğunda? Yani o ülkenin zenginliği tabana yayıldı.
Tabii tabana yayıldı. Tabana yayıldı. Sosyal adalet, hilafet gitti, saltanat gitti.
Hı hı.
Monarşi gitti, tabana yayıldı.
Ama yine şeriat mı isteniyor o Müslüman kardeşler tarafından da?
Müslüman kardeşler de şeriat isteniyor. Şimdi iki tane model vardı Orta Doğu için.
Hı hı.
Bu saltanat yıkıldı eğer yıkılırsa. Birincisi Baas rejimi, Arap, laik, sosyalist, Müslüman rejim ama laik.
Hı hı.
Suriye'deki, eski Irak'taki, Saddam zamanındaki Irak, şimdi de öyle. Suriye'deki ve Kaddafi yıkılmadan önceki Libya'daki rejim.
Hı hı.
Ve Enver Sedat öldürülmeden önceki Mısır'daki rejim. Hüsnü Mübarek de biraz daha dini şeylere gitti. Şimdi tekrar döndü. Biliyorsunuz İhvan dediğimiz, İhvan bir siyasi parti. Yani bu Arap milliyet şeriatçıların oluşturduğu bir siyasi parti ilk defa seçimle iş başına geldiği yer Mısır.
Hı hı.
5 sene önce,
Şeriat ve laikliği de aynı cümlede kullanıyoruz ama olabiliyor mu yani?
hayır, bazı şimdi iki model var diyorum.
Hı hı.
Bir tanesi Baas rejimi, bu laik.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Arap milliyetçi sosyalist laik. Öbürü gene saltanatı reddediyor, İhvan tipi.
Hı hı.
Bu İslam devleti, şeriat.
Hı. Aynen.
İkisinde de saltanat yok.
Hı hı.
İkisinde de Suudi Arabistan kralı gidiyor, Kuveyt emiri gidiyor, Katar emiri hepsi gidiyor ama birinde laik sosyalist bir rejim, bir tanesinde şeriat, İran gibi, ama ikisinde de zenginliğin, gelirin tabana yayıldığı bir sistem var.
Hı hı. Hı hı. En önemlisi bu nokta.
En önemlisi bu. Tabii Suudi Arabistan kralını en çok Kuveyt emirini, Birleşik Arap Emirlikleri, Körfez'deki o küçük devletçiklerin emirlerini en çok endişelendiren bütün parayı bunlar yiyorlar.
Evet, tek bir aile yiyor. Aynen.
Aile yiyor. İşte en çok korktukları dert bu.
Bütün ülkenin zenginliğini. Hı hı.
Şimdi Mısır'da İhvan seçimleri kazandı. Müslüman kardeşler deniyor buna.
Hı hı.
Enver Sedat'ı öldürdüler hatta şey olaraktan Aksiyon kanalına Müslüman kardeşler. Siyasi parti olaraktan İhvan.
Hı hı.
Siyasi parti, yasal parti seçimi kazandı geldi halkın oylarıyla. Darbe yaptırdılar. Bakın Batı, Amerika ve Avrupa her zaman demokrasiden yanayız diyor. Halkın seçtiği kişilerin, halkın seçtiği siyasi partilerin iktidara gelmesi yanında. Halk seçti İhvan'ı Mısır'da.
Amerika ve Avrupa darbe yaptırdı. Ve Sisi, General Sisi, Genelkurmay Başkanı'nı getirdi. Mısır'da bugün şey var, diktatörlük var.
Evet.
Batı destekliyor onu. Hani siz demokrattınız? Desteklemeyen iki ülke. Biri Türkiye. Sayın Cumhurbaşkanımız haklı olarak karşı çıktı. Ya hadi demokrasi demokrasi diyordunuz. Demokratik olarak seçildi adam. Darbeyle geleni Genelkurmay'a, hani demokrasi darbelere karşıydınız, hani diktatörlüğe karşıydınız, hani askeri yönetimlere karşıydınız. Demek ki çifte standart uyguluyorsunuz diyor. İşte bir tanesi de Katar'da. Diğeri zaten İran, o belli. İran zaten öbür cephenin lideri. İşte Suudi Arabistan'ı, Amerika Birleşik Devletleri'ni kızdıran kızdıran olaylar bu. Son iki olayda sizin söylediğiniz o 7 Nisan'daki İran'la ortak doğalgaz çıkartmak, o zaman ne olacak?
Hı hı.
Doğalgaz arzı artacak, fiyatlar düşecek.
Evet.
Amerika'nın dünya üzerindeki petrol fiyatları ve doğalgaz enerji fiyatlarıyla oynayaraktan dominans, hakim rolü kaybolacak.
Evet.
Birincisi. İkincisi de dediğim gibi 25 tane kraliyet ailesinin rehin düşmesi, onlara 1 milyar dolar fidye verilmesi, bu fidyenin de sanki yardımmış gibi mütalaa edilmesi.
Hı hı.
Olay budur.
Şimdi peki işte İngiltere ile Fransa ve Amerika'nın ilişkisini anlattınız 55'lerdeki o Süveyş Kanalı ile ilgili durumda.
Evet.
Şu an baktığımızda işte Fas'ın devrede olduğunu görüyoruz.
Doğru.
Biliyorsunuz Fas'ta sömürge ülkelerden bir tanesi, Fransa'nın sömürgesi.
Doğru.
İşte Macron ve Katar Emiri Cumhurbaşkanı Erdoğan üçlü bir telefon görüşmesi yapacaklar görüntülü.
Evet.
Fransa'nın da devrede olduğunu görüyoruz biz. İngiltere, Fransa'ya baktığımızda Amerika bu noktada istediği desteği buldu mu? Şu an Suudi Arabistan'a attırmış olduğu bu adımla istediği desteği buldu mu?
Hayır, bulamaz.
Avrupa nerede duracak bu noktada? Ve Fransa ile Katar'ın da ilişkisine bakarsak Total firması biliyorsunuz.
Şimdi evet. Tabii. Avrupa normal şartlarda bizimle ve Katar'la birlikte ve İran'la birlikte olması lazım. Hem menfaati bu, hem siyasi tercihleri burada, hem iktisadi hem siyasi tercihleri burada.
Hı hı.
Fakat Amerika ona izin vermez. Dediğim gibi Amerika 55'te bunları kovdu.
Hı hı.
Sykes-Picot'ta çizilmiş sınırları iptal ettirdi. Kovdu ve kendi yerleşti. Yok, şimdi bakın Amerika ne yaptı? Donald Trump gelir gelmez Suudi Arabistan kralını çağırdı. Ona 300 milyar dolarlık silahı sattı. Al bakayım şunu kralcım dedi. 300 milyar dolar, Amerika'nın 800 milyar dolar dış borcu var şunu. Şimdi Katar'a da söyledi. 200-250 milyar dolar sana.
Evet.
Katar biraz bekleyelim dedi. Ha öyle mi dedi. Ben de beklettiririm seni dedi. Bunu başına getirdi. Yani tamamen olay siyasi ve ticari ve ekonomik çıkarları.
Hı hı.
Avrupa'nın çıkarı aslına bakarsanız Katar, Türkiye ve İran eksenini desteklemekte.
Hı hı.
Kendi çıkarı. Fakat Avrupa'nın bu gücü yok.
Avrupa'nın Amerika'ya karşı koyacak gücü yok. Birkaç kere denedi, başına büyük dertler geldi. Onun için zaten İngiltere her zaman Amerika'nın yanında.
Zaten NATO zirvesindeki liderlerin ilişkilerine bakarsak da işte o Macron'la el sıkışması çok uzun süre konuşuldu.
İngiltere... Evet. Evet.
Uzun süre Macron elini bırakmadı.
Evet.
İşte bu bir hani iki liderin arasındaki mücadele olarak da yorumlandı.
Aynen. Zaten İngiltere'nin politikası hep Amerika ile birliktedir.
Hı hı.
Zaten Brexit diyor da çıkıyor da. Yani bakın bütün krallıklar teker teker devrilirken hepsini İngilizler koymuştu. Bir tanesini İngiltere çok sıkı tuttu. Orada devrilemedi. Ürdün. Ürdün'de hala saltanat var. 71 yılında orası da devriliyordu. Filistinlilere gene o Baas, laik kısım deviriyordu. Ama Ürdün kralının karısı İngiliz'de. O tarihte Ürdün Genelkurmay Başkanı da İngiliz'di. İngiliz komutan Ürdün ordularına şey yapıyordu. Filistinlileri kovdular 71'de. Kara Eylül diye teşkilat. Eylül ayında hepsini çıkarttılar. Lübnan'a gitmek zorunda kaldılar. Onu tuttu orada. Onun dışındakileri İngiltere'de, Fransa'da Sykes-Picot'la kendilerine çizmiş oldukları yeri hepsini kaybettiler. Hepsi Amerika'nın güdümüne geçti. Bu kadar basit. Yani olay petrol ve doğalgaza hakim olma olayıdır. Fransa'nın Amerika ile olan 1960'lı yıllardan beri çatışmasını biliyoruz. General Charles de Gaulle İngiltere'yi 3 kere Avrupa Birliği'ne almaktan veto etti. Sonra NATO'dan çıktı. Rusya ile işbirliği anlaşması yaptı ki Amerika ve İngiltere sayesinde sürgündeyken gelip Nazi işgalinden ülkesini kurtardı. Ama Amerikalıları hiç sevmez, İngilizleri hiç sevmez. Fransa bana kalırsa şimdi biraz daha Amerika'dan bağımsız tavır alıp Türkiye yanlısı, Katar yanlısı bir politika izleyecektir. Ama nereye kadar etkili olur onu bilemem.
Evet. Evet, şimdi tabii Amerika'nın böyle dış politikada atmış olduğu bu ne diyelim sürpriz adımlar, ciddi adımlar, bir körfez ülkelerini birbirine düşürecek kadar, orada böyle bir gerginlik yaratacak kadar ki kriz derinleşebilir de bu tarz adımlar atıyor ama esasında iç siyaseti de çok çalkantılı.
Evet.
Trump'la ilgili davaların ardı arkası kesilmiyor, eleştirilerin.
Doğru.
İşte son olarak siz de bahsettiğiniz programımızın başında Trump'a dava açıldı. Kişisel ve toplum çıkarlarını birbirinden ayıramadığı, yabancı hükümetlerden para aldığı ve kanundaki yolsuzluk karşıtı hükümleriyle ihlal ettiği gerekçesiyle dava açıldı. Bu davadan ne gibi sonuç çıkar bilemiyoruz ama biliyorsunuz eski FBI başkanının da vermiş olduğu ifadeler, yalan söylediğini söyledi Trump'ın.
Evet.
Trump'la ilgili nasıl gelişmeler yaşanır? Yani şöyle işte Trump o dediğimiz küresel güçlere hizmet ettiği sürece kalır ama hizmet etmeyecek noktada ekarte edilir diyoruz. İşte bir taraftan da bu davalar açılıyor, eski FBI başkanı devreye giriyor. Neler yaşanır sizce Amerika ile ilgili?
Şimdi bu Amerikan derin devletinin sorunudur.
Hı hı.
Bunu biz 1963 yılında da gördük aynısını. 1961 yılında Soğuk Savaş zamanında Pik yaptı. Yani artık nükleer savaş çıkacağı zaman, Küba füzeler krizi çıktığı zaman Khrushchev vardı Rusya'nın lideri, Amerika'da da Kennedy vardı. Bu ikisi anlaştılar. Khrushchev KGB'yi ve Kızıl Ordu'yu devre dışı bıraktı. Rusya'nın derin devletini, o zamanki Sovyetler Birliği'nin. Amerika'da, ve düzeltiyorum, Kennedy'de Pentagon'u ve CIA'yı devre dışı bıraktı. Kendileri anlaştılar. Sorunu çözdüler. Amerika Türkiye'deki füzelerini, Rusya'nın içine hançer gibi giren füzeleri söktü. Rusya da Küba'daki füzelerini söktü. Kendileri aralarında da kırmızı hat diye doğrudan telefon hattı kurdular. Diplomatları, ajanları bıraktılar. Doğrudan şey yaptılar. Bu ne oldu? Hem Amerikan derin devletini hem Rus derin devletini fevkalade kızdırdı. Etkilerini kızdırdı. Ne yaptı? 63 yılında Kennedy öldürüldü. Bizzat CIA öldürdü Kennedy'yi. Lee Oswald diye birini öldürttü dediler. Onu öldürteni de öldürttüler. Örtbas ettiler. Bizzat Kennedy kendi devlet başkanını öldürttü. Hatta onun kardeşi de Robert Kennedy senatördü. Sonra o da başkan adayı olacaktı. Onu da öldürdü. Hatta iki kardeşin de ortak sevgilisi olan dünyanın o tarihteki en meşhur aktristi olan Marilyn Monroe, onu da intihar etti dediler, zehirli, onu da öldürdüler. Yani o da bir konuşur monuşur vesaire diye. CIA, Amerikan derin devleti Kennedy'yi temizledi. Niye? Kendini ikinci plana attı. Aynı şekilde bir sene sonra 64'te de Khrushchev birdenbire iktidardan gitti, yok oldu. Zaten o tarihlerde Rusya çok kapalıydı. Öyle e-mailler, internetler, televizyonlar yok. Birdenbire gitti, Brejnev geldi. Aynı şekilde böyle oldu. Şimdi bir iş adamı Donald Trump.
Evet.
Amerikan derin devletinin o özel şeyleri, özel Pentagon'un, CIA'nın işlerine gelmedi. Rusya ile anlaşma yaptı. Rusya'dan para falan aldığı yalan. Öyle bir paraya da ihtiyacı yok. Dünyanın en zengin adamlarından biri. Ama adam pragmatik, iş adamı. Sonuçta yani Rusya da dünyanın en büyük ekonomik güçlerinden biri, dünyanın en büyük petrol ve doğal gaz kaynaklarına sahip iki süper güçten biri. Bununla işbirliği yapacak gayet normal. Ha sen misin bunu yapan diye Amerikan derin devletini kızdırdı. Ve işte başına gelenler bunlar. Yok oradan para almış. Yani para, adam herkese para saçıyor. Para almaya ihtiyacı yok. Yok efendim kendi otelinde misafir etmiş de ona kendine çıkarlarına hizmet etmiş. Devletin çıkarlarını falan. Yani onunla uğraşacaklar.
Evet.
Amerikan derin devleti Trump'la. O da işte dışarıya, içeriye şey yapmak için dışarıya tehdit algılaması yarattırıyor. Bu Orta Doğu'daki bu olayları karıştırıyor. İşte 300 milyar dolara Suudi Arabistan'a silahları sattı, bir kere rahatlattı. Şimdi Katar'ı da yola getirecekler bir iki ay içinde 200 milyar dolar da ona silah satarlar.
Dış borcu böyle kapayacak yani vaat ettiği gibi.
Kapayacak. Yalnız herhalde sonuna mı geliyoruz?
Evet.
O zaman şöyle söyleyeyim, Türkiye.
Evet, programın sonuna gel. Kapatacağım programı. Hı hı.
O zaman Türkiye'ye nasıl etkiler? Türkiye'ye müspet etkiler. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Herkes aleyhte söylüyor ama ben müspet etkiler. Niye? 1980'in 20 Eylül'ünde Irak-İran Savaşı çıktı.
Ondan önce Türkiye'nin bütün yurt dünyaya ihracatı 1,5 milyardı. Bu savaş çıktıktan sonra İran'a 7 milyar dolar, Irak'a 8 milyar dolarlık ihracata başladık. Korkunç şekilde Türkiye kalkındı Özal'la. Şimdi Katar'ın bütün dünyadaki yatırımı 400 milyar dolar, her sene büyük paralar bitiyor.
Hı hı.
Türkiye'deki 18 milyar dolar, %3 kadar.
Evet.
Şimdi Türkiye Katar'ın yanında durduğu sürece zaten ablukada var. Bütün yiyecek içecek maddelerini bizden alacak vesaire. Ve bize de yatırımı daha çok artacak. Amerika'da el konulabilir, şurada el konulabilir, Türkiye'de el konmaz yatırımı.
Hı hı.
Artı daha çok mal alacak. Türkiye iktisaden eğer akıllı politikalar izlerse, ki hükümetimiz izliyor, Türkiye bundan menfaatli çıkacaktır. Türkiye çıkar sağlayacaktır.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Özgöker yayınımıza katıldığınız için, değerli görüşlerinizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, Arel Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Uğur Özgöker bizlerle birlikteydi. Bir haberimiz var. O haberimizi ekranlarınıza getirelim. Sonrasında bültenimizi de kapatacağız. İnternetle ilgili bir haber bu da. İnternet üzerinden yapılan alışveriş ve satışlara sıkı takip geliyor artık. Maliye Bakanlığı online alışveriş ve emlak sitelerine bankalara gönderilen alışveriş tutarı üzerinden vergi kesecek.
Alışverişte her geçen gün payını artıran online alışveriş sitelerinin vergi kaybını en aza indirmek için alınan tedbirlere yenileri ekleniyor. Maliye Bakanlığı alışveriş sitelerinin kazançlarını belirlemek için 200 kişilik dev bir ekip kurdu. Bu ekip emlak ve ikinci el eşya alım satımı da dahil olmak üzere internet üzerinden her türlü ticareti izleyecek. E-ticarete yönelik kargo ve banka hareketlerini takip altına alacak. Emlak alım satımında ilanlarda